Askerler, beni takip edin.
Efendim, neden buradayız? Oyunlar başlamak üzere.
Frontman olmadan oyunlar devam edemez. Mezar kapısı açılsın.
Ee, neden frontman'i rahatsız ediyoruz efendim? Bunlar rahatsızlık duymaz mı?
Kapatın çenenizi. Açıl susam açıl. Uyan frontman, uyan.
Komutanım, bunu yapmamalıydık bence.
Kapatın çenenizi. Babamıza ihtiyacımız var. Hem de her zamankinden daha fazla.
Aa, başım! Bu kargaşa da ne? Bu da neyin nesi? Bu kemikler? Lan siz kimsiniz?
Frontman, efendim, bizi tanıyamadınız mı?
Biz sizin askerleriniziz.
Askerlerim mi? Ne saçmalıyorsunuz siz? Uzak durun benden! Aa!
Frontman, efendim, büyünün etkisindesiniz.
Neredesin? Aa, gösteririm sana şimdi büyüyü.
Aa, onu canlandırmamalıydık.
Siz ne saçmalıyorsunuz be? Ben hiç ölmedim ki.
Sen bir ölüydün. Aa!
Ölü müydüm? Ne garip kelimeler bunlar. Ben frontman'im. Bu dünya benim olacak. Aa!
Kaçın! Bu çok kötü. Frontman benliğini kaybetmiş olmalı. Artık düşünemiyor. Bizi bilmiyor. Kaçmalıyım. Diğer dostlarım bunu bilmeli.
Sen dur olduğun yerde.
Beni fark etti, fark etti.
Dur dedim sana.
Kaçmalıyım, kaçmalıyım. Squid Game askerleri, plan başarısız oldu. Frontman'i canlandırma girişimimiz ah, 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 tepe taklak oldu. Sen ne saçmalıyorsun? Komutan nerede? Komutan maalesef sizlere ömür. Frontman'i canlandırmayı başardı ama Frontman benliğini kaybetmiş durumda. Hiçbir şeyi hatırlamıyor, bilmiyor.
Bu çok kötü. Onu durdurmamız gerekecek.
<laughs> <laughs> Her şeyi yok edeceğim. Her şey benim olacak. <laughs>
Duysana baba, Frontman seni görecek. Oğlum yaptıklarını görmedin mi? Köyümüzü neredeyse yok etmek üzere. Onu durduramayacak tek biz varız. Aa, Frontman!
Oo, siz de nereden çıktınız?
Nereye kayboldu o? Neredesin la korkak? İşte burada.
Oo, siz! Sizi de öldürmem gerekirdi.
Boş konuşma. Çabuk köyümüzü terk et. Sen ölmemiş miydin? Hayata nasıl geri döndün?
Ben hiçbir zaman ölmedim. Deprem sarsıntısı.
Aa! Anne! Aa, çok fena sarsılıyor. Aa, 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 aa. Aa, hareket edemiyorum baba. Ben de öyle. Frontman, yalvarırım sana. Dur, gelme.
Siz çok oldunuz.
Küçük zombi, uyan çabuk. Ne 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 oluyor? Baba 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 baba. Hatırlamıyor musun? Frontman bizi yakaladı. Aa, evet. Burayı kapatmış. Nerede o? Öldüreceğim onu. Zaten bir ölü ama nasıl yürüyebiliyor? Hayret ediyorum doğrusu. Anne o ne la? Üstümdeki odunları almamış geriye. Sen manyak mısın? Bu elektrik cininden kurtulmamızın imkanı yok. Odunum zaten bitti bu kadarcık da. İmdat!
Squid Game askerleri, uçak hazır.
Rota belli.
Bu sefer onun işini bitirecek Squid Game askerleri. Doğruca köye gidiyoruz. Hı, şu köyün haline bakın. Her yeri yakıyor. İmdat! İmdat!
Burada dur, burada dur. Şurada hücrede birileri var. Ortamın güvenliğini sağlayın. Hey hücredekiler! Frontman'i gördünüz mü?
Lütfen çıkart bize.
Elektrik çiti. Soruma cevap ver.
Gördük zaten, o bizi buraya kapattı.
O mu sizi kapattı? Sizi çıkaracağım buradan. Çıkın çabuk.
Hemen buradan kaçmalıyız. Front Man her an gelebilir. Hadi uçağı çalıştırın.
Buraya Frontman'i öldürmeye geldik. Yerini söyle. Hepiniz yok olacaksınız. <laughs> Barako şefi geber. Seni öldüreceğim Frontman. Al sana. <laughs> Ha! Elektrik hapishanemden o zombileri kurtaran da kim? O Squid Game askerleri, öldüreceğim sizi.
Zombi baba, küçük zombi atlayın uçağa. Ah, ah, ah. Biz onu oyalarız.
Bu elektrik de ne? Oo!
Frontman'i bayıltmayı başardık. Squid Game askerleri kaçın, burası bizde.
Sürsene Squid Game askeri, daha neyi bekliyorsun?
Dikkatli olun kardeşlerim. Kardeşlerim olmasaydı sizi kurtaramazdık, anladınız mı? Bu savaşımıza artık size dahil oldunuz.
Biz de mi ne yapacağız ki?
Yapacağınız şey basit. Beni takip edin. Squid Game bebeği.
Asker
Frontman'i canlandırma girişimimiz başarısız çıktı. Benliğini kaybetmiş durumda. Onlarla birlikte Frontman'i yen.
Ne saçmalıyorsun sen? Biz hayatımıza daha yeni döndük. Ölebilirdik.
Bu savaşta siz de varsınız dediysem varsınız. Benimle gelin. Birkaç silaha ihtiyacınız olacak.
E silahlar nerede, versene?
Silahları hak etmelisiniz.
Geçin şimdi içeriye.
Ee, bu ne la böyle? Ana! Sandığı gördün mü? Gördüm tabii. Silah sanırım onun içinde olmalı. Ah şu Squid Game askerleri. Bir kere de oyun oynamadan verseler zaten şaşarlar. Uy, A K kırk yedi. Ya bu iyi oldu. En azından Frontman'e bayağı bir hasar verebiliriz. Aa.
İkinci silah kuşanın.
Bu lazerlerin arasından geçmemiz hiç kolay olmayacak. Aa! Aa! Daha dikkatli ol. Dur, burada bekle. Sandıktan şimdi silahları aldım işte. Lazer silah. Al şunu. Getirsene bana. Allah'ım ya. Aa, al bakayım.
Son silah.
Küçük zombi beni burada bekle. Burası tek kişinin yapabileceği bir yere benziyor. Beni dinle, sadece koş. Başardın baba. Başardım da ben geri nasıl döneceğim la? Neyse şunları şöyle alayım. Korkma, geri dönmen için daha fazlası var. Aa, başardım. Al şu sniper'ı. Helal olsun sana.
Squid Game bebeği sizi bekliyor. Hadi frontman'i durdurun.
Elimizden geleni yapacağız.
Başımdan çekilin! Ah, ah. Beni bunlar yeni yetme sandı galiba.
Squid Game bebeği, o uçak seni kaldırabilecek mi?
Kaldırır kaldırır, sen koltuğa geç.
Sür baba. Oğlum Squid Game bebeği bacağından dolayı hiçbir şey görmüyorum ki la. Allah, nereye gidiyorum la?
Dümdüz devam et, doğru gidiyorsun.
Ha! Fiyat, beni görüyor musunuz? <laughs> Görüyorum. Ama artık baygın değil.
Hayır! Aa!
Frontman, sen artık eskisi gibi değilsin.
Squid Game bebeği! Dur! Sen benim en iyi askerimdin!
Olduğun yerde kal Frontman. Artık pes et. Köyümüzü yok edemeyeceksin.
Siz öyle sanın nükleer sarsıntı!
Bunu yapmana izin vermeyeceğim.
Geber! Nükleerimden kimse sağ kurtulamaz!
Yardım edin, zombi baba küçük zombi, hareket edemiyorum.
Frontman uzak dur Squid Game bebeğinden.
Oo, sizi bücürler!
Şimdi seni yakaladım işte.
Ne yapıyorsun? Çek o ellerini üstümden! Bıraksana beni!
Squid Game'i ne yapacaksın?
Ona hak ettiğini göstereceğim. Tüm askerlerin intikamını alacağım.
Bırak beni Squid Game bebeği! Anlaşabiliriz!
Senle anlaşacak hiçbir şeyimiz yok.
Oo, çok yüksek! Dur yapma!
Tüm askerler için.
Hayır! Geri döneceğim! Aa!
Frontman'den sonsuza dek Kurtulduk.
Herkesin intikamını aldık.
Teşekkür ederiz Squid Game bebeği. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Daha fazla Squid Game videoları için yoruma bir yazın.
Frontman'le ilgili videolar istiyorsanız da iki yazın arkadaşlar.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tıkla tıkla, tıklayıp izle.
Hoşçakalın.
Bye bye.